Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemut ebeda ve defa'tu anni ve ankumus su'a bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için ben ondan daha güzel yüzlü bir insanı görmedim. Ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vasfederken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yürürken ayağını yere yumuşakçana koyar, güçlü bir şekilde çekerdi. Ayak araları mesafesi uzunca, büyükçeydi. Biz ona yetişmekte zorlanırdı buyurur. Aynı şekilde Hazreti Ali Kerremallahu Vece de buna ilaveten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sanki yolda giderken yukarıdan aşağı inercesine öne meyilli bir şekilde giderdi. Seri bir şekilde yürürdü ama kibirli değil. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere yürüyüş hakkında Estaizu billah ve la temşi fil ardı meraha. İnnallaha la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Vaqsid fi meşik. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah Celle Celaluhu böbürlenen insanları, kibirlenen insanları sevmez. Ve yürüyüşünde ölçülü ol buyurmuştur. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu estaizu billah ve la temşi fil ardı meraha inneke len tahrikal arda ve len teblugal cibale tula. Yeryüzünde büyüklük taslayarak yürüme. Çünkü kasılarak yürürken ne yeri yarabilirsin ne de dağlara ulaşabilirsin. Bu konu hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Geçmişte bir kişi saçlarını taramış, kendi kendine bir çeki düzen vermiş, süslenmiş ama öyle bir yürüyüşte yolda yürüyor ki o yürüyüşündeki o kibir Rabbimizin gazabını ona çekmiş.
Ve bu şekilde yer onu içine çekmiş ve hala çekmektedir buyuruyor. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mümine mütevazılığı aşılıyor. Sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere böyle çalımlı yürümeyi bir yerde izin vermiştir. Mekke'nin fethi zamanında müşrikler şöyle bir yaygara çıkartmışlardı. Demişlerdi ki ya bu Müslümanlar zaten Medine-i Münevvere'ye gittikten sonra orada güçsüz kaldılar, kuvvetsiz kaldılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Kabe'yi tavaf etme esnalarında onlara çalımlı gidin, pazularınızı gösterin, güçlü olduğunuzu onlara belirtin. Bugünkü bu yürüyüşünüz Allah yolunda zikirdir, ibadettir buyurmuştur. Bakın dinimiz bize nerede ne yapacağımızı, ne şekilde olacağımızı A'dan Z'ye her şeyiyle belirtmiştir. Rabbim verilen ölçüler üzere Rabbimizin rızasını kazanabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başına tülbent takma olayı. Bu konu hakkında Peygamber Efendimiz taktı mı takmadı mı, işte Arapların şu anda yaptığı yapıldı mı yapılmadı mı diye sualler çok olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tülbenti takkesinin altına, takkesinin üzerine sarığını sarmıştır. Takkesinin altına da başına, saçlarına yağlar sürdüğü için devamlı yağlardı Peygamber Efendimiz. Bu yağlar takkeye geçmemesi için araya tülbent takardı. Peygamber Efendimizin tülbent takması bundan ibarettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oturuşu hakkında Kayla binti Mahreme annemiz şöyle buyurur. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi mescitte dizlerini kendine çekmiş, elleriyle dizlerini kavramış bir şekilde oturduğunu görmüştüm. O oturuşu bana çok heybetli gelmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun o ürkek halini gördüğü için ya miskine, aleyki sekine. Ey miskine kadın, rahat ol, korkma diyerek onu rahatlatmıştır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden birisi kendi yanına geldiğinde onun ürperdiğini görmüştü. Ona hebbin aleyk fe inni lestu bimelikin İnnama ene ibnu imraatin te'kulul kadid. Rahat ol. Ben bir padişah değilim. Ben kuru et yiyen bir kadının evladıyım diyerek onu rahatlatmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her haliyle mütevazılığı ön planda tutmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescitte yattığını, tabi sahabe-i kiramın olmadığı zamanlarda, hatta bir gün bir sahabe mescide girdiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir ayağını direğe kaldırmış bu şekilde uzandığını görmüştü. Hazreti Ömer'in de, Hazreti Ali Keremallahu Vece'nin de, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın da aynı şekilde böyle rivayetler gelmiştir. Yani onların da mescitte kimsenin olmadığı zamanlar yattığı rivayetleri gelmiştir. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle entari giyen kişilerin öyle ortalıkta ayaklarını kaldırarak yatmalarını yasaklamıştır. Niçin? Çünkü uyku hali belli olmaz. Mahrem yerleri açılabilir diye Peygamber Efendimiz şalvarın dışındaki, yani entari gibi alttan açılacak, alttan görülecek elbiselerde müminlerin ulu orta ayaklarını kaldırmalarını doğru görmemiş, buna izin vermemiştir. Bunun dışındaki elbiselerle yatan kişilerin eğer üzerleri açılmayacak elbiseler ise bunlar, bu konuda Peygamber Efendimiz müsamaha göstermiştir. Sadece şu konuya Peygamber Efendimiz özen göstermiş, özellikle işaret etmiştir. Sizden biriniz yatacağı vakit yüzüstü yatmasın. Çünkü yüzüstü yatandan Allah razı değil, o yatıştan Allah razı değil buyurmuştur. Yüzüstü yatmanın dışındaki diğer yatışlarda en büyüklerimizin bize tavsiye etmiş olduğu sağ tarafımıza yatmak, bu şekilde sonra yatakta nasıl dönerse dönerse o önemli değil ama yatarken sağ tarafına abdestli bir şekilde yatmak büyüklerimizin bize vermiş olduğu tavsiyelerdendir. Rabbim en güzeliyle amel edebilmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oturuşlarına baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem genellikle en çok rahat ettiği oturuş şekli bağdaş kurarak oturuşluktu. Bunun dışında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeri gelirdi bir ayağını katlar, sol ayağını katlar, sağ ayağını dikerek bu şekilde de otururdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur bir yemek kazanı vardı. Dört kişi ancak onu kaldırabilirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiramı etrafına, yemeğin etrafına oturttu. Onların hepsini yerleştirdi. Orada biraz bir dar bir yer kalmıştı. Oraya Peygamber Efendimiz dizüstü oturarak o da sıkıştı. Bedevilerden birisi geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi orada o hal üzere gördüğü vakit bu nasıl bir oturuştur diyerek hayretini gösterdi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kafasında çok farklı canlandırmıştı.
O ayrı bir yerde, ayrı yemekler yiyen gibi canlandırılmışken bir baktık ki Peygamber Efendimizin o sahabenin, o garibanların içinde dizüstü o da bir yere sıkışmış onlarla beraber yemek yediğini gördüğünde bu nasıl bir oturuş diyerek hayretini göstermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaslanarak bir şeye dayanarak yemek yemeyi men etmiştir. Ve bu kibrin gerektirdiği, çünkü geçmiş zamanlardaki insanlar içinde dünyayı sadece yemek yemekten, içmekten başka bir şey olarak görmeyen, zevk-i sefa olarak gören insanların nezdinde uzanarak, bir şeye dayanarak yavaş yavaş yemek yemek onların adetlerindendi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise yemeği ihtiyaç olarak lazım olduğu kadarı yiyeceksin. Bunu da uslubunca yiyeceksin. O nimeti sana veren Rabbini asla unutmayacaksın. Ve şunun üzerine çok dururdu. Öyle zaman gelecek ki insanlar yemek yerken Allah'ın ismini anmayı unutacaklar buyurmuştur. Yani besmele çekmeden yemekler yiyecekler. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken yaslanmayı men etmiş ve yemek yiyeceğin vakit yemeden evvel besmele çekerek yemeye başlanmayı müminlere devamlı telkin etmiştir. Bunun dışında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal oturuşlarında bir yere dayanarak, yaslanarak oturmuş oturuşlar yapmıştır. Maz İbni Malik, bu kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirtiliyor. Peygamber Efendimiz o esnada sol tarafına konmuş olan bir yastığa yaslanmış olduğu halde Maiz hakkında "Ya Resulallah, bu kişi zina etti. Bunun için geldi buraya" söylediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor, zina ettin mi diyor. O kişi de evet ettim diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettim demesine rağmen yok yok sen zina etmemiştirsin. Yoksa tuttun mu, öptün mü, sadece bunları mı yaptın gibi işi yumuşatma tarafına, yani onun günahını hafifletme tarafına. Çünkü Müslümanlar olarak bizlere verilen buradaki mesaj şu. Birisi bir kötü günahla bize geldiği vakit veyahut da birisinin bir kötü günahın haberi bize geldiği vakit Müslüman olarak biz hemen yok yok sen bunu yapmamıştırsın, şunu yapmıştırsın deyip de o işi hafifletmek, o işi daha alt seviyeye getirmek, zaten sen böyle yaparsın, senden zaten böyle beklenir gibi çıkışlarda bulunmamayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yapmış olduğu tavırla bize öğretmiştir.
Sana yakışmaz, sen yapmamıştırsın tarzında Peygamber Efendimiz yok yok sen zina etmemiştirsin diyor. Maiz ettim diyor. Dört defa Peygamber Efendimiz yok yok yapmamıştırsın demesine rağmen o kişi yine yaptım diyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun recm olunmasını emrediyor. Ve sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkıyor. Beni en çok gazaplandıran şeylerden, gazaplandıran şeylerden birisi de sahabenin erkekleri savaşa gittiği vakit burada kalanlar azgın teke gibi oraya buraya bakıp da birilerinin hanımlarına belli ücretler verip de onları yoldan çıkartanlar, işte bunları cezalandırmak benim içimden geçiyor diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o an öfkesini ashab-ı kirama belirtmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yine ayağa kalkmış, size günahlar içindeki en büyük günahı belirteyim mi? Size günahlar içinde en büyük günahları belirteyim mi? Size günahlar içinde en büyük günahları belirteyim mi diye sahabeye soru sormuştur. Günahlara baktığımız zaman günahlar küçük günah ve büyük günah olmak üzere ikiye ayrılır. Büyük günahlar karşılığında ayetlerle, hadislerle bir cezası olan günah var ise o günahın büyük günah olarak sayıyoruz. Ama karşılığında bir had gibi, recim gibi veyahut da bir kısas gibi herhangi bir cezası yok ise bunları küçük günah olarak sayıyoruz. Yine Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan ona nispet edilen şu söz: La sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar. Hiçbir küçük günah yoktur ki ısrar edildiği müddetçe küçük olarak kalmasın. Ve yine hiçbir büyük günah yoktur ki istiğfar edildiği zaman o da günah olarak kalsın. Yani bir insan küçük günahlara devam ettiği müddetçe o küçük günahlar bir yerden sonra kartopu gibi büyük günah olarak oluyor. Büyük günahlara da bir insan işledi ama sonra öyle bir samimi nasuh tövbesiyle tövbe etti, istiğfar ettiyse o da siliniyor, yok ediliyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size günahların en büyüklerini haber vereyim mi buyurmuştur. Büyük günahları evvela bir önümüze getirelim. Büyük günahlar Allah'a şirk koşmak, ana babaya isyan etmek, adam öldürmek, zina etmek, faiz yemek, içki içmek, hırsızlık yapmak, birilerine iftira etmek, yalancı şahitlik etmek, şahitlik yapmaktan kaçınmak, birinin malını gasp etmek, yetim malı yemek ve rüşvet almak gibi büyük günahlar vardır.
İşte bunların en büyüklerini size haber vereyim mi buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve devamen Peygamber Efendimiz buyuruyor ki en büyük günah Allah'a Celle Celaluhu şirk koşmaktır buyurmuştur. Ve ayet-i kerimede Rabbimiz buyurur ki İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha ve men yushrik billahi fekad iftara ismen azima. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu kendisine şirk koşanları affetmez. Şirkin dışında hangi günah var ise Mevla Celle Celaluhu onları affedebilir. Ama şirk ayrı bir şeydir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında men laqiyeni bi qurabil arz hati'eten la yüşriku bi şey'en laqituhu bi misliha mağfireten. Kim ki bana dünya dolusu günahla gelmiş ama içinde şirk yok. Dünya dolusu günahla bile gelse ben de ona o kadar geniş bir afla yaklaşır, onu affederim buyurmuştur Rabbimiz. Şirk konusunda taviz yoktur. Rabbim şirkten uzak olarak gerçek samimi duygularla Rabbisine en güzel kulluğu yapabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. İkinci en büyük günah olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana babaya isyanı belirtmiştir. Ki Rabbimiz ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh ve bil valideyni ihsâna imma yeblughanna indekel kiber ahaduhuma ev kilahuma felâ tekul lehuma uffin. Felâ tekul lehuma uffin. Bakın. Eğer Rabbinize kulluk edin buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ona ibadet edin ve anne babanıza iyilik yapın buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Onlardan biri veyahut da ikisinden biri veyahut da biri yanınızda yaşlandığı vakit onlara sakın ha sakın üf dahi demeyin buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Bakın açık bir şekilde üf. Yani kaldı ki dövmek, kaldı ki sövmek, kaldı ki onlara hakaret etmek, kaldı ki onları rencide edecek şeyler yapmak. Bunları bir kenara bırak. Üf dahi deme. Dediğini yaparken, kalkarken üf sıkıldım dahi böyle bir tavır estirme buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ragibe enfuhu thumme ragibe enfuhu thumme ragibe enfuhu kıyle men ya Resulallah kâle men edreke valideyhi indel kiber ahaduhuma ev kileyhima thumme lem yedhulil cennet. O kimse ki burnun üzerine sürünsün.
O kimse ki perişan olsun, mahvolsun. Kim ya Resulallah diye sahabe-i kiram soruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anne babalarından biri veyahut ikisi yanında olduğu halde, onlar olduğu halde Rabbisinin rızasını kazanamamış olan insan. Niye? Çünkü anne babaya iyilik yapmak Rabbimizin rızasını o kadar bize celbediyor ki, Rabbimiz o kuldan o kadar memnun ki, onlar olduğu halde bir insan nasıl olur da hala cenneti kazanamıyor, Rabbisinin rızasını kazanamıyor diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu çıkışı yapmıştır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere büyük günahları belirtirken yalancılık ve yalancı şahitlik yapmayı nehyetmiştir. Ela ve kavlu zur ve şehadetü zur, ela ve kavlu zur ve şehadetü zur diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu büyük günahları belirtirken ayakta geziyor. Yani buyuruyor ki iyi dinleyin. Bir de yalan söylemek, yalan yere şahitlik etmek, bunlar çok büyük günahlardır diyerek ayakta geziyor. Öyle ki sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o haline bakarak Peygamber Efendimiz'e merhamet ediyorlar. Peygamber Efendimiz'in ayakta bu şekilde sinirli bir şekilde gezmesi onları rahatsız ediyor. Peygamber Efendimiz çünkü onlar hiçbir şekilde yıpranmasını istemiyorlar. Ne olaydı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sussaydı da Peygamber Efendimiz otursaydı da diyerek içlerinden bu şekilde niyazda bulunuyorlar Rablerine. Bakın bu Peygamber Efendimizin bu günahları ümmetini anlatırken daha anlatma esnasında ne kadar rahatsız olduğunu, yani bu günahların Allah katında ne kadar kerih görüldüğünü, sevilmediğini, bunu yapan insanların Rabbi katında ne kadar rızadan uzak olduğunu belirtmek içindir. Rabbim cümlemize bu büyük günahların tamamından uzak durabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize her konuda buyurduğu mütevazılıktı. İşte yemek yerken de, otururken de, dinlenirken de her haliyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem normal bir insanın neler yapması gerekliyse bunları belirtmiştir. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Cebrail aleyhisselamla beraber bir melek gelmişti. Bu meleği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha evvel hiç görmemişti. O melek Peygamber Efendimiz'e şu suali sordu. Rabbim seni melik bir peygamber mi yoksa kul peygamber olarak mı kılmasını istersin diye sual etti. Yani ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Dilersen Rabbin seni bir kral, bir melik olarak peygamber kılacak. Dilersen de bir kul, normal bir insan ama peygamber olarak kılacak. Hangisini istersin? Diye sual ettiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama baktı. Yani sen ne dersin? Cebrail aleyhisselam da Peygamber Efendimiz'e olduğu gibi olmasını, yani mütevazılığı telkin etti. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kul Muhammed olmayı isterim diyerek meleğe bu cevabı verdi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının her evresine baktığımızda hep mütevazılığıyla bizlere örnek olmuştur. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimizin o mütevazılığını hakkıyla hayatımıza yansıtabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabi meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.